Hepsiburada'nın kurucusu Hanzade Doğan Boyner bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde hayata gözlerini açtı. Eski medya patronu Aydın Doğan'ın öz kızı olan Hanzade, lise eğitimini İstanbul'daki Fransız Lisesi'nde tamamlamasıyla İngiltere'ye gitti ve burada London School of Economics'ten ekonomi alanında lisans derecesine sahip oldu. Ardından Goldman Sachs'ın Londra ofisinde finansal analist olarak çalışan Doğan Boyner, New York'taki Columbia Üniversitesi'nden M B A derecesini almasıyla Türkiye'ye geri döndü. Dönüşü sonrası Türkiye'nin en büyük internet holdingi olan Doğan Online'ı kurdu ve kısa bir süre aile şirketlerinde çalıştıktan sonra iki bin yılında Türk Amazonu olarak adlandırılan teknoloji ve e-ticaret şirketi olan Hepsiburada'yı hayata geçirdi. iki bin altı yılında Petrol Ofisi'nde yönetim kurulu başkanlığı görevi yapan Hanzade Doğan, Avrupa'nın önde gelen petrol ve gaz şirketi O M V ile Doğan Holding arasında ortaklık oluşturulmasında önemli bir rol oynadı. Aynı yıl içerisinde Türkiye'nin lider spor bahis şirketi Nesine'yi kuran Hanzade, girişimci kimliğinin yanı sıra sosyal sorumluluk alanlarında da faaliyet göstererek özellikle kadın ve kızlara yönelik birçok proje yürüttü. Davos, Dünya Ekonomik Forumu ve Fortune Global Forum'da konuşmacı olarak yer alan Hanzade Doğan Boyner, altı yüz milyon dolardan fazla servetiyle Forbes dergisi tarafından dünyanın en başarılı kadın teknoloji girişimcilerinden biri ilan edildi. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.